Bereketli kazançlar, bol saatli günler temenni ediyoruz. Sizlerin de bu dileklere katıldığınızı tahmin ediyoruz ve açılışı yapması için İsmail amcamızı davet ediyoruz.
İsmail amca. Buyur amca.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
Edirne'de kadın girişimciler Saime Burgucu ve Nalan Tabak Pehlivan tarafından işletmeciliği yapılacak olan bir edalı kombin mağazası düzenlenen görkemli törenle hizmete açıldı. Yaklaşık 6 aydır e-ticaret üzerinden çocuklara özel aksesuar ürünlerinin satışını yapan firma, yoğun talep üzerine çocuk giyim mağazası olarak Edirne'nin İstasyon Mahallesi'nde hizmete girdi. Mağaza ortaklarından Saime Burgucu, kızının isminden esinlenerek mağaza adını seçtiklerini, bir anne olarak çocukların tüm ihtiyaçlarını karşılamak üzere böyle bir işletmeyi açtıklarını söyledi.
Bir edalı kombin olarak açılışımızı bugün yaptık. Heyecanlıyız. Heyecanımıza ortak olan dostlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. 0-14 yaş grubu bebek mağazası ve çocuk mağazası olarak açılışımızı yaptık. Eda'yı büyütürken açıkçası işte Edirne'de belli başlı güzel markalar vardı zaten ama yeterli değildi. Bunun üzerine böyle bir karar verdik. Bir anne olarak Edirne'nin en büyük ihtiyacı olarak görmüştük ve böylelikle ilk adımı attık. Tarz anneleri ve tarz çocukları mağazamıza bekliyoruz. Gel bak Edoş.
İşletme sahibi Saime Burgucu'nun eşi Atahan Burgucu ise açılışa özel cumartesi ve pazar günleri dahil olmak üzere toplu yapılacak alışverişlerde %10 indirim yaptıklarını belirterek tüm Edirne halkını çocuk giyim mağazasına davet etti.
Bir edalı kombin olarak yaklaşık bir 6 ay önce e-ticaretten başlamış olduğumuz bir hizmet vardı. Burada biz daha çok çocuklarımızın saç tokası, işte beresi vesaire tarzında ürünlerin satışını gerçekleştiriyorduk. Bu süreçten sonra dedik ki biz bunu biraz daha geliştirelim ve özellikle 0-14 yaş grubundaki çocuklarımıza farklı bir hizmet sağlamak istedik. Umarım sizler de dükkanımızı gezdiğiniz zaman gerçekten çok mutlu olacaksınız. Açılışı özel bir kampanyamız var. Özellikle hem bugün özel ve hem hafta sonu olduğu için yarın dahil olacak şekilde toplu yapacağınız alışverişlerde %10 bir indirimimiz var. Sizleri en kısa zamanda bir edalı kombine bekliyorum.